Selam millet. Bugün ezilmeden bir yere gideceğiz. Eve. Korkuyorum. Kurtarın beni. Yolda korkuyorum. Ananı ya. Diye bağıracağım artık. Ay, ay, dikkat et. Bir tanesi de bana küçük böyle şey bir şey yapmış. Şey Wolfcan'dan, tamam mı? Verdi bana, ben de duygulandım. Hastayım zaten. Yemek alacağım ya. Gidelim bir şeyler çekelim. Para yanımdaydı değil mi? Şimdi ben bu yemeği alayım geleyim, daha mantıklı. Bitkin öyle.
Oğlum kara yapam oğlum.
Anneannemi falan hesabı açın arkadaşlar. Yukarıda. Ama ben ne bileyim, ben bilim adamı mıyım? Şekerim nerede? Şekerim. Konfiyat. Ha. Buldum. Şimdi ben bu kükürt sabunuyla yüzümü yıkayacağım böyle. Çat onu. Yıkayacağım. Işığı kapat. <laughs> YouTube videosu çekiyorum, onu söyleyeyim mi?
Ne videosu?
YouTube. Benim aşk Tom yemek mi yapmış? Bu da benim küçük kızım var. Bu da benim küçük kızım. Şimdi yemek yiyeyim geliyorum. Arkadaşlar artık videoyu kapatıyorum. Gözlerimin şiştiğinin farkındasınız. Yorgunum. Bugünkü serüven çok yoğundu. O yüzden burada videoyu kapatıyorum. Öpüldünüz. Ha bu arada tik, ay TikTok, Instagram'a sen buraya bıraktım. Ben gidiyor uykuya. Spokojnej noci, друзья. Пока-пока.